Her Hafta Bir Yere kanalından selamlar.
Merhabalar.
Uzun bir aradan sonra video çekmeye yeniden başladık. Bulunduğumuz yer Seydikemer'e bağlı Gavur Döndü Yaylası. Yaklaşık bin metrenin üzerindeyiz. Gayet serin, rüzgarlı bir hava. Bulunduğumuz yerde çok güzel bir su kaynağı var. Hemen yanında bir mescit. Ve biraz daha ileride, yaklaşık bir buçuk kilometre ileride Burdur istikametine doğru da bir de Karain Mağarası var. Oraları da size göstereceğim. Sıcaktan bunalanlar için biçilmiş kaftan diyebilirim. Haydi başlayalım, bakalım neler bizi bekliyor. Bulunduğumuz yaylada hemen mescidin yanında şanlı Türk bayrağımızın dalgalandığı çok güzel bir e, gönder direği var. Fakat bayrağımız yıpranmış. E, hemen bunu aracımızda bulunan yedek bayrakla değiştiriyoruz. Haydi Uğur Bey, sendeyiz.
Sökelim.
Sağ olsunlar. Güzel bir gönder bayrağı yapılmış. Ancak rüzgardan bayrağımız bayağı bir hırpalanmış. Şimdi onu değiştireceğiz. Aracımızda bulunan yedek bayrakla. Etrafı da göstereceğim size. Çok güzel bir mescit yapmışlar buraya. Yapandan Allah razı olsun. Çok güzel de su var hemen ileride. Bakın paramparça olmuş. Bunu da yanımıza alacağız. Sağa sola atmayacağız tabii ki.
Hı hı.
Al. Arabaya koyalım.
Tamam, güzelce katlayalım. Çakıl da bizimle. Çakıl. Çakıl. Seni özlemişler mi oğlum? Hı? Aslan tosunum benim. Çakıl da geldi bizimle. Evet, yeni bayrağımızı açıyoruz. Bayrağımız elliye yetmiş beş. Raşal kumaş aldık. Dış etkenlere biraz daha fazla dayansın diye. Evet.
Evet, gayet güzel.
Güzel. Hadi bakalım.
İyi olacak. Üstüne bağlamak lazım. Şöyle bir yere bağlasak olur mu?
Güzel. Bu arada bayrağı değiştirmeden önce de yanımıza bir amca geldi. Aa, yukarıki köylerden geldiğini söyledi ama Kavaklı köy mü?
Kavakla mı bir şey?
Tam da anlayamadık. Geldi, biraz sohbet etti, gitti. Şu an yolda yok. <laughs> Hani gerçekten yolda yok. Hani nasıl desem, tuhaf. Ayağında böyle kara lastikleri vardı. Hani biraz harçlık verdik kendisine. Gönderdik ama yolda yok. İsmi de Ecmain amca. Belki köyden birini tanıyordur. İsmini öğrenebildik. Uğur bayrağı değiştirirken ben de size şöyle çevreyi göstereyim. Bakın mescit bu. Şimdi içinde göstereceğim size. Yaylanın ismi nereden geliyor bilmiyoruz ama bir tahminde bulunacak olursak belki de buranın bu Kurtuluş Savaşı öncesi işgal zamanında işgal kuvvetlerinin gelip Burdur'a doğru gidemeyip
Yok, alayım.
döndükleri yer olabilir. Çünkü ileride bayağı böyle bir kayalık, hani geçilmeyecek yerler var. Sonradan patlatılıp açılmış. O Karay mağarasına giderken eğer görürsek onu size göstereyim. İsmi oradan geliyor olabilir. Şurada da suyumuz var. Oraya da gideceğiz şimdi. Ama önce bayrağı değiştirelim. <laughs> Bu da bizden bir hatıra. Gelip, gelip, gelip geçerseniz buradan Erhan ve Uğur, aynı zamanda Çakıl bunu değiştirmişti deriz. İyi değil mi? İnsan gittiği yerde bir hatıra bırakması güzel bir şey. Hı hı.
Biraz daha yukarı.
Yani destekliyoruz. Güzel.
Çakılı, ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? İyi ki gelmiş miyiz buraya? Ha, tosuncuk seni. Ha. Şimdi göndere çekelim bakalım. Vay vay vay. Şöyle bakın. Gösterebiliyor muyum? <laughs> Kısmet olur bir daha geldiğimizde daha büyüğünü getiririz. Yani elliye yetmiş beş küçük geldi. Demek daha büyüğünü almak lazımmış. Olsun. Eski olmasındansa yeni olması daha iyi.
Ya şey olursa.
Güzel. Eline koluna sağlık.
İyi güzel işte.
Şimdi size mescidi göstereyim. Mescidi çok güzel yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti burası. Bakın burası bay tarafı. Bay. İçerisi küçük. Böyle bir, bir huzur var içeride sanki. Şöyle bir gireyim de. Bak burada da örümcek ağları kalmış. Bunları temizleyeyim. Çakılı. Sen de burada mısın? Dur oğlum şurayı bir... Elimde kaldı örümcek. Git. Bay tarafının mescidi böyle. Bakın çok güzel. Kur'an-ı Kerim var. İşte burada kavuk var. Güzel. Bayanlar için sanırım küçük şeyler koymuşlar. Güzel yani. Seccadesi vesairesi var. Burada gelip namazınızı kılabilirsiniz. Burası da birazcık kirlenmiş. Değil mi oğlum? Tamam, hayır hayır. Kuçular giremez. Gel diğer tarafı gösterelim. Bu tarafı da bayan kısmı. Evet, orası da böyle. Nasıl? Güzel değil mi? Ben sevdim. Kim yaptıysa Allah razı olsun. Çiçek gibi. Hemen sağımızda da lavaboları var. Yine bay W C. Burada. Arkada da bayan W C bulunuyor. Yani buraya geldiğinizde lavabo sorunu da yaşamazsınız. Bakın bayan W C de burada. Ee, güvenlik kameralarıyla da burayı sürekli kontrol ediyorlar. Şimdi şuradaki suyu açayım da.
Ağaçların dibine su gitsin. Bakın burası böyle sulanacak. Ondan sonra kapatırız. Şimdi bakın genel görünüş böyle mescidin. Şimdi sizi suyun yanına götüreyim. Suyun yanını göstereyim ben. Şimdi size belki de şu ana kadar içmiş olduğum en soğuk suyu gösteriyorum. Nerede? Gavur Döndü Yaylası'nda.
Yayla.
<laughs> Bakın tam şurada. Çakıl bize yolu gösteriyor. Kayaların arasından sızılarak geliyor. Çok soğuk bir su. İçerken böyle dudaklarınız donuyor neredeyse. Bir de Nif'te Nif çeşmesi var. O su da çok soğuk ama bunu da yani bir numaraya oynayabilir. Bakın şöyle. Tabii her zamanki gibi çöpler mevcut. Onları toplayacağım az sonra. Suyumuz bu. Haydi bismillah. Buz gibi su.
Hayırlı
<laughs> Buradan böyle sızıyor. Hop. Almışlar. Allah. Güzel. Oo. Gerçekten soğuk. Ultra soğuk. Buradan böyle akarak devam edip gidiyor. Bunlar da bir yerlerde herhalde bahçe sulamasında kullanıyorlardır. Şuraya bakar mısınız? Şöyle ayaklarımı soksam. Uuu. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil.
Güzel güzel.
Hmm, hadi yukarı çıkalım. Bakın şimdi su nereden geliyor? Suyun geldiği yer de tam belli değil de. Şöyle kayaların arasına sızıyor. Hop. Bakın böyle geliyor. Hatta şurada bakın. Şuradan var. Tabii gözesini bozmayalım da. Sesler geliyor yani küçük küçük ama bunlar hepsi toplaşıyor. Bir yerden çıkıyor. Değil mi Çakal? Ha? Nereden geliyor oğlum? Evet, ağaçların altında da çok güzel oturma yerleri mevcut. Bir tane orada var. Bir de şurada.
Biraz kirli ama hani nereye gittik de temiz bulduk ki? <laughs> O soruyu da sorarsak nereye gittik de temiz bulduk? İlla yardım, yardımcı olacağız yani, bir şeyler temizleyeceğiz. Yapacağız onu. Şimdi yavaştan biz yemek olayına gireceğiz. Bir şeyler yiyelim. Ondan sonra da çok da akşam olmadan Karayın mağarasını görmek istiyoruz. Bir de oraya gideceğiz inşallah. Bu yoldan devam edersek nereye gideriz?
Yoldan devam edersek Altınyayla, Dirmil, Gölhisar'ın şey, Gölhisar tarafına gidiyor.
Oradan böyle devam ediyor.
Evet, Burdur yani buradan sonrası.
Burdur il sınırına geçiş yapıyoruz.
Yani buradan sonrası Burdur.
Güzel.
İşte bir sağa ayrılırsan Dirmil tarafı, sola devam edersen ileriye Gölhisar tarafına doğru gidiyor yollar, köy yolları.
Yollarımız çıkar. Güzel. Yani alternatif bir rota olabilir. Eğer aceleniz yoksa Burdur'a ben farklı bir rotadan, daha sakin rotadan gezip görerek gideceğim diyorsanız burayı kullanabilirsiniz. Güzel, tavsiyemizdir yani. Az önce bulunduğumuz yerden biraz daha yukarı gelmek durumunda kaldık. Çünkü orada acayip rüzgar esiyordu. Hani küçük otel olsa bir ateş yakamadık. Şimdi ne kadar geldik diyelim. dört yüz beş yüz metre yukarı geldik. Çok daha güzel bir yer daha varmış. Onu da şimdi keşfettik. Evet. Bulunduğumuz yer böyle. Bakın. Yine çeşmemiz var. Mescidimiz var. Orayı da gösteririm. Ufaktan da bir yemek olayına girdik. Şöyle döküm tavada kendimize bir et yapıyoruz. Uğur Bey aşçımız. <laughs> Bakın. bir, iki, üç, dört tane çeşme var. Motorcular, arabalar, her yer. İnsan kaynıyor burada. Bakın mescidi de göstereyim size. Çakıl gel oğlum. Çakıl. Buraya gel. Çakıl da meraklı şimdi yeni bir yere geldiği için. Bakın mescit. Bu da güzel. Aşağıdaki de güzeldi ama bu tabii ki biraz daha eski. Bu videoda biraz mescit göstereceğim size. Altta ne varmış? Evet. Mescidin en altı bu şekilde. Burası biraz rutubetli. Penceresi açık ama azıcık rutubetli. Bir de yukarıyı çekelim bakalım yukarıda ne var. Her yerde su kaynıyor. Bakın şurada da küçük küçük borular var. Hani su taşıyorlar. Bu arada az önce terlik giyiyordum. Şimdi terliği çıkardım. Ayakkabı giydim. Çorap giydim ayağıma. Üşüdü yani ayaklarım. Sular soğuk. Aa, yukarı bak. Aa, çok güzel. Kırlangıç yuvası. İyi, kimse dokunmamış. Bakın. Mescidimiz burada. Şimdi kendi, kendi ezan okunsun. Onu da eda ederiz. Hangi taraf bay baya yazmıyor ama. Bakın güzel. Güzel.
Bakın çakılım da burada. Çakılım da beni takip ediyor. Değil mi oğlum? Hadi aşağı inelim. Mescidi gösterdik. Şu ileride bir de lavabosu var. O da iyi. Yani aşağı taraf da çok güzeldi ama ee, burada daha az es esinti var. Acayip esiyor, öyle böyle değil. Hmm. Burada taş koymuşlar herhalde, hortum dışarıda kaldığı için patlamış. Bakalım o lavabomuza. Yani bunları gösteriyoruz ki buraya geldiğimizde kardeşimiz, bu arada güneş çok güzel ısıtıyor. Ha, lavabosu da var. Güzel. İyi iyi. Temiz temiz temiz. İdare eder. Güzel. <laughs> Yani gölge gerçekten serin. Aşağıda da bir şey gördüm kırık ama neymiş? Metal bir şey. Ha, güneş ısıtıyor yani. Bakın şöyle. Şimdi şu taraf Burdur. Burası Burdur yolu. Buradan Burdur'a bağlanıyorsunuz. Ama bu tarafta bizim Muğla. Seydikemer Muğla. Çok güzel değil mi? Bakın hop mescit var. Gel namazını kıl. Ondan sonra su var. Suyunu iç. İstersen burada kal. Tamam mı? Yemeğini ye. Sağ olsun belediye de çöpleri de toplamış. O da iyi. İnsanlar buraya geliyor, muhabbet ediyor. Güzel değil mi? Gerçekten güzel. Ama biz daha Karayın mağarasına gitmedik. Bir şeyler atıştırıp böyle gideceğiz. Acıktık çünkü. Bu arada yemeğin son durumu Uğur Bey yapıyor. Ee,
Yapmaya çalışıyorum.
olur olur. Bu arada iki tane de közlenmiş patlıcan buldu. Birisi bırakmış. Onları da közlenmemiş miydi?
Çözülmemişler, ben çözdüm. Ha.
Közlenmiş gördüm sanki.
Öyle, ben de izliyorum onlardan.
O da Uğur Bey'in bizim kısmetimizmiş.
Aynen.
<laughs> Çakıl sen de yiyecek misin oğlum mamik? He? Mamik yiyecek mi sen de? Sen de acıktın mı? Bu da acıkmış. Bu daima zaten aç durumda. Evet, bize yemek molası, sonra görüşürüz. Şimdi Karayın mağarasına doğru gidiyoruz. Gerçekten serin, insan güneşi arıyor. Eylül ayı itibariyle, Eylül iki bin yirmi beş itibariyle. Şimdi biraz da size etrafı göstereyim. Bakın nasıl bir yerdeyiz. Yol çok güzel. Ya yol acele edilecek bir yol değil. Böyle sindire sindire gezebilirsiniz. Bakalım mağarayı da bulabilirsek onu da size gösteririz gibi, büyük ihtimalle buluruz gibi geliyor bana.
Evet. Gavur Döndü Yaylası'nın isminin geldiği yerler büyük ihtimalle. <laughs> Gavurlar yani işgal kuvvetleri belki buralara kadar gelip içerilere sızmak istediler ama buralardan geçemediler. Bakın yollara. Çok güzel. Aynı bizim Geyik Kanyonu yollarını andırıyor. Oraya da gitmiştik. Mağara buraya pek uzak değil. Yaklaşık bir kilometre civarında. Gözümüz hep yolda. Yolun solunda giderken, Burdur tarafına giderken yolun solunda olması gerekiyor. Bakın manzaraya bakın. Şu an hemen hemen zirvedeyiz. Doğru mu? Burdur tarafına doğru. Yani daha fazla tırmanma pek yok. Zirvedeyiz. Biraz daha aşağı gidersek Elmalı Yurt tarafına doğru geçmiş oluyoruz. Bakalım. Karain Mağarası. Yani Antalya'daki Karain Mağarası'ndan farklı bu. Burada da yaşam olduğu söyleniyor. Hem de bu aynı bizim Girmeler Mağarası'nda olduğu gibi on bin yılın üzerinde bir yaşam olduğu söyleniyor. Evet, sanırım yaklaştık.
Burası.
<laughs> Evet.
Burası mağaraymış.
Burası olabilir, doğru. Bakın yine geldik güzel bir yere. Ve burada da <laughs> güneş var. <laughs> Evet. Bakalım burası mı? Şurada yiyip içen amcalar var.
Şurası.
Şu karşısı olabilir. Bir de tabelası olması gerekiyor ama tabelayı yemişler. <laughs>
Herhalde bu mağara dedi.
Hadi girelim bakalım burası mı? Değilse daha ileridedir. Çakıl ne alıyorsun oğlum? Ha? <laughs> Evet, haritada gösterilen noktaya geldik ama ve lakin burası Karain Mağarası değil. Bakın. Ha, tamam üstü kara ama yukarıya beton dökülmüş. Herhangi bir mağara girişi vesaire yok. Gel Çakıl. Evet, bakın Çakıl nasıl tırmanıyor. Google'da görülen fotoğraflarda böyle iskele kurulmuş. İnsanlar araştırma yapıyorlar vesaire. Ha, bu beton burada ne iş yapıyor? Bunu buraya kim dökmüş olabilir? Bak bu da çok ilginç. Kim buraya gelir beton döker? Hani atıyorum mangal ya da ızgara bir şey yapacak olsa bile. Bakın hadi şu köşeleri yapmışlar ama şurada var. Buraya bir betonu niye dökersin? İlginç.
Belki de bir şekilde kapatılmıştır ama internette fotoğraflarını bulursam videoya eklerim. Ama biz biraz da yoldan devam edeceğiz. Sağa sola bakacağız. Bakalım bir şeyler görebilecek miyiz? Değil mi? İlginç.
Evet, ilginç. Tamam bunu.
Bu betonu buraya niye dökersin?
Yürüyor abi, oradan kamp falan atıyor. Çadır kuruyor.
O kadar yer varken. Mesela karşıda da var.
Orası kapalı ya.
İçeriden dışarı görüntüsü böyle. Bakın. Ama bir alışık olduğumuz mağara görüntüsü yok. Az daha gidiyoruz. Olmadı döneceğiz. Dostlar şimdi arabayla biraz daha yukarı çıktık ama herhangi bir mağara girişi biz göremedik. Demek ki Google haritalar bizi aldattı bu konuda. Ya da tahmin ettiğimiz gibi o girişi kapatmışlar bir şekilde, beton dökmüşler. Yani herhangi bir tabela da bulamadık orada. Şimdi tekrar döndük, aşağıya doğru gidiyoruz. En son yaktığımız ateşin içine iki tane patates bırakmıştık. <laughs> Şimdi o patatesleri yiyeceğiz. Bir de çay demleriz. Ondan sonra dönüş yoluna geçeriz bakalım. Köze bıraktığımız patatesleri şimdi almaya geldik. Şimdi bakın şöyle değişik bir açıdan göstereyim. Hazır kimse yokken. Bakın çeşme bir, çeşme iki, çeşme üç. Şu arkada var dört. Bizim önünde durduğumuz beş. beş tane çeşme var. Hemen arkasında bir tane mescit var. Kocaman da bir çınar ağacı mevcut burada. Şimdi Çakıl'la beraber bakın burada bir sürü ne bulduk? Kuşburnu var. Değil mi Çakıl? Bakın. Sonbaharda yolunuz buralara düşerse buradan kuşburnu da toplayabilirsiniz. Bakın bunlardan artık reçel, çay ne isterseniz. Tabi bir tane ağzıma atayım bakayım nasıl. Püh. Olmuş gibi görünüyor ama. Hmm. Tam değil. Heh. Tadı çok iyi değil. Bakın çeşmelere. Her yerde su. Şimdi çöpleri de toplamış olalım da. Yine geliriz. Daha temiz bulmak için. Yine aşağılar çöp. Bakın. Biz gördüğümüzü alalım.
Şimdi de artık dönüş yoluna geçiyoruz. Gavur Döndü Yaylası'ndan bizden bu kadar. Gelinip görülesi bir yer kesinlikle. Şu an bile serin. Hani böyle insan canı sıcaklık, ateş istiyor. Dönüyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Bir başka yerde, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bye.
Hoşçakalın.